Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Beni de soracak olursanız ben de iyiyim. Biraz güneş çıktı şöyle. 2 gündür yağdı. Bu sabah da yağdı. Ama şöyle bir güzel güneş çıktı. Etraf nasıl güzel oldu. Bakın pırıl pırıl. Yağmur gibisi yok. Özlemiştik yağmuru. İyi oldu valla. Bakın bugün konuşturuyorlar beni, hayret. <coughs> Dün konuşturmuyorlardı beni. Bugün konuşturuyorlar. Arkadaşlar bu öndeki evin balkonu çok kötüydü. Ön balkonu. Giriş kapısı yani. Orayı temizlemem lazım. Orada 2 cam var. Onları dıştan silmem lazım. Çok batmış. Hani salçalık biber temizlemiştim. Sürekli izleyen takipçilerim bilir. Orayı bir temizleyeyim arkadaşlar. Gerçekten hep aklımda. Biliyorsunuz balkonunu balkonun aşağısının otlarını, güllerini falan temizlemiştim güzelce. Bari oraları temizledim, balkonu hemen, pardon aşağısını temizledim bari hemen hazır hava güzelken balkonu da temizleyeyim de aklımda kalmasın. Hep aklımda bir yer eğer kafama takıldıysa hep orayı düşünürüm. Ne zaman yapayım, ne zaman yapayım, yapayım da olsun. Öyle yani. Bari dedim yapayım da olsun. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne var ne yok. Nerelere gittiniz, nerelerden geldiniz, neler pişirdiniz, neye sevindiniz, neye üzüldünüz, neye kızdınız? Gününüz nasıl geçiyor? Yorumlara yazın bakalım. Yorumlarınızı hep okuyorum. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Güzel yorumlarınız gerçekten beni çok mutlu ediyor. <coughs> Akşamları oturuyorum, okuyorum hepsini. Hepsine cevap veremiyorum. Çünkü gerçekten bu kollarım böyle dayak yemiş gibi acıyor. Yani bir değil, iki değil, her gün öyle. Niye böyle ben bilmiyorum. Herhalde kemiklerim ağrıyor diye ondan. Ama okuyorum, okuduğum zaman da çok mutlu oluyorum. Bazılarını eşimle paylaşıyorum. Diyorum şöyle yazmış, böyle yazmış. Yani mutlu oluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Yorum yapmadan da izleyen arkadaşlarım varsa yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı yaparsanız mutlu olurum. Heyecanla bekliyorum. İzlerken aynı zamanda da yorum yaparsanız nerelerden izliyorsunuz, kanalımı nasıl keşfettiniz, hangi videomda beni keşfettiniz. Mesela Hanife Temiz arkadaşım var. Gebze'den oturuyordu yanılmıyorsam. O marul videomda, bahçemde marul varken geçen sene çok marulum vardı. Çok güzeldi.
O marul videolarımda beni keşfetmiş. Yani yazmıştı. Siz hangi videolarda beni keşfettiniz bakalım. Yorumlara yazın. Hemen gidelim şu balkonu temizleyelim. Akşam vakti geliyor. Elif geldi zaten okuldan. Ben de hayvanlara talaş verdim. Altlarını temizledim. Sularını değiştirdim, yeniledim. Onları bir rahatlattım. Ondan sonra evi toparladım. Evi süpürmedim. Sadece toparladım. Yarın süpüreceğim evi. Yarın süpürür silerim. Tozunu alırım. Bugün yani 3 gündür biraz ağır takılıyorum. Yani fındığın yorgunluklarını çıkarmaya çalışıyorum. Bugün de dedim ki evi toparladım, hayvanları da rahatlattım. Biraz yattım, uyudum, kalktım derken baktım güneş çıkmış. Güneş çıkınca ben duramıyorum. Hava iyi olunca benim bir şeyler yapmam lazım. Canım sıkılıyor. Hava böyle yağmurlu, puslu olunca insana da bir miskinlik çöküyor, böyle bir tembellik. Güzel oluyor ama. İşte 3 gündür tembellik yapıyorum. Olsun, hadi dedim bugün de balkonu temizleyeyim. Güzel örümceklerini alayım. Yerleri pis, yerlerini güzel yıkayayım. Camları pislenmiş. Dışarıdan örümcek tutmuş, toz olmuş. Onları temizleyeyim. Hadi bakalım balkon temizliğine hep beraber. Öyle oturmak yok, hep beraber. Hadi bakalım balkon temizlemeye. Önce şu örümceklerden bir kurtulalım bakalım.
Örümceklerini aldım arkadaşlar. Hemen suyu açayım. Güzelce yıkayayım bakalım.
Orada şey yok. Gider, gider yok. Oradan merdivenin altına gireceksin. Orası olmadığı için gider yok. Gider olmayınca arkadaşlar suyun nasıl tahliye edecektim? Zor oldu yani. Zor olacağı için hiç öyle bir şey kalkışmadım. Evet, güzel oldu tabii ki de. Rahat oluyor ortamı. Ama olmayınca olmuyor işte.
Elif! Elif! Suyu kapat! Şöyle bezle tekrar sileceğim arkadaşlar. Mermerlerin üstü. Sanki yağmur yağmamış, çamur yağmış.
Şöyle suyunu alayım bari. Camları hiç kurulamaya uğraşmayacağım. Bunları da götüreceğim hep. <clears throat> Ne kadar fırçayla yıkasam da sinek pislikleri çıkmıyor. O kadar da çamaşır suyu döktüm. Çamaşır suyu döktüm. Ancak bezle ovalamak lazım. Çıkan çıkıyor. Şöyle. Kenarlara.
Şu camın mermerini de sileyim. Ondan sonra çekbasla bir daha çekeyim, tamam. Çok çekirge var. Aşırı derecede. Tamamdır. Şöyle. Merdivenlerin de suyunu aldık mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar buradaki malzemeleri <clears throat> taşıyacağım. Malzemeleri taşıdıktan sonra kapısını kapatacağım. Yine pislemeye bırakacağım. Sonuçta pislenecek yine. Olsun, en azından temizlendi. Güzel oldu. Örümceğini aldım. Camlarını sildim dıştan. Güzelce yıkadım. Gerçekten çamur yağmış. Mermerlerin üstü kahverengiydi. Ya kaşımın altını da, yani göz kapağımı sivrisinek ısırdı. O kadar şişti ki gözümün önüne bir geliyor yani şişlik. Çalışırken anlamadım herhalde. Bu havalarda sivrisinek çok oluyor. İnşallah sıkılmamışsınızdır arkadaşlar. Biliyorum temizliği sevmiyorsunuz ama şu anda tarlaya giremem. Tarlada iş yapılmaz. Çamur her yer. Bugün de bu işimi yaptım. Şimdi akşam yemeği hazırlayacağım.
Ne hazırlayacağıma karar vermedim. Bir bakacağım ne var ne yok. Ona göre ayarlayacağım. Aklımda olan tek şey çorba. Şehriye çorbası yapacağım. Terbiyeli şehriye çorbası yapacağım. <clears throat> Yanına ne yapacağımı karar vermedim. Dondurucuyu bir kontrol edeceğim. Ya da buzdolabına bakalım ne var ne yok. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlerken abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Sesim gitti benim. Niye gitti bilmiyorum. Derin derin nefes almaktan da olabilir. Çünkü tiroidler sıkıştırınca yoruluyorum. Yorulunca da yani zorlanıyorum nefes alırken. Neyse, bizde dert bitmez. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.